Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir, Şahmaran dizisinin ikinci sezonundan kamera arkası görüntüleri geldi arkadaşlar. Ekibiyle birlikte kamera arkası pozlar veren Mert Ramazan Demir'in Şahmaran dizi ekibinin kadrosuyla güzel bir fotoğrafları geldi. O görüntüleri de Dizi Haberleri kanalı olarak Mert Ramazan Demir'li hayranlar için ve Yalı Çapkını hayranlar için sunuyoruz arkadaşlar. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi de sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.